93 33 arıyor şimdi.
Bence de.
Alo merhaba, iyi günler, haber ajansıyla mı görüşüyorum? Biz şimdi böyle sıtı toplanıp giden gidiyorduk yani kişi başı böyle kişi başı 10 milyon 200 milyona gidiyorduk böyle, araba bulamadık falan. Neyse böyle gidiyorduk tamam, biz Kemalpaşa'ya gidelim. Yok pardon, şeye gidelim böyle kiraz neydi ya, bak şimdi adımın aklıma gelmez, bir gidelim dedik böyle beraber toplanıp falan toplaşıp gidiyoruz böyle yolda oynuyoruz falan ama bir görecek dehşet eğleniyoruz böyle kopuyoruz falan. Ben böyle gidelim dedik. Ondan sonra dediler bize kene var, bizim o kene olmaz yani bize yapışmaz falan böyle, hatta birkaç arkadaş arkada kiraz şarapıymış falan bile ama biz yani mümkün değil böyle eğleniyoruz yani kelimenin umurumuzda değil yani bize. Orada aylarsa bizim umurumuzda değil ama bana böyle böyle gidiyoruz. Böyle dedik anam Kerem biri geldi ne yapacağım? Anam dedim kız ne oluyor? Böyle keneler varmış. Böyle beni. Bir de böyle eğlenmişler. Ben inandım ya. Meğerseme inanmamışım. Meğerseme bize yalan söylemişler, beni kandırmışlar. Evet. Ben şimdi bir hastane böyle kene yapmış, ben nasıl ciyak ciyak bağırıyorum ama her yer böyle ya, orman yıkılıyor, ağaçlar devriliyor, biz görmen lazım. Nasıl diyorlar bizim arabaya atladığımız gibi haydi hastane. Hastane bulamadık, o yokuşları iniyoruz iniyoruz. Ben nasıl diyor ama havasımız bağırıyor, beni görmen lazım. Böyle Allah canım yanıyor nasıl. Bir de benim başka kimse yapmış. Bütün genelermiş bana yapmış. Bacaklarım olduğu gibi kere. İşte falan böyle görmen lazım. Böyle beni yiyor bitiriyor. Anam diyor. Bir de ses sınavı olacak. Bir de sınavı olacak. Kadar gideceğim Allah kahretsin dedim böyle. Böyle yanımızda caman hocam var, can hocam var, benim hocam var, bir tane adam var, karşı var böyle bir sürü insan var ama nasıl dolmuşuz böyle bir sürü et almış. Hepsi yabana gitmiş, paralar yabana gitmiş. Paralar bir yana keneler bana yapmış, ona bir yana vallahi işte. Böyle gelsin falan hastaneye gidip bana. Anam! Bir de böyle seriler mediler geldi Allah kalabalık kalabalık haberler geldi, ben böyle bağırıyorum. Bir yanda poz veriyorum işte yani güzel falan yani kene yapışmış ama gururluyum yani böyle harikayım falan.